Sorumuzun öncülüğünde Topkapı Sarayı'nın görseli verilmiş ve denmiş ki saraya yapılan bir gezide cariyelerin ve kalfaların yetiştirildiği, padişahın aile hayatını geçirdiği bir bölüm hakkında bilgi edinilmiş. Bu bölüm hangisidir diye sorulmuş. Padişahın aile hayatının geçirdiği bölüm derken bu bölüm tabii ki de harem bölümü olacaktır. Harem bölümünde padişah kendi ailesiyle hayatını geçirir. Yani padişahın evidir burası. Cevabımız E seçeneği, yani harem olacaktır. Sorumuzun öncülüğünde görsellerle divan üyeleri hakkında bazı bilgiler verilmiş. Bu divan üyeleri hangileridir denmiş. Birincisine baktığımızda padişahın mutlak vekilim diyor. Padişahın mutlak vekili olan kişi sadrazamdır arkadaşlar. Diğer adıyla veziri azamdır. Divanda büyük davalara bakarım, kadı ve müderrislerin atamalarını yaparım diyor. Osmanlı'da eğitim yani müderrisler ve adalet kadı işleri kazaskere bağlanmıştır. Bu işleri kazasker yapar. Dolayısıyla cevabımız Vezir-i Azam ve kazasker olacaktır. Cevap B seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki yukarıda verilen bilgilerin Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerin hangisine yönelik olduğu savunulabilir. Bakalım. Ülke hükümdar ve ailesinin ortak malıdır. Ülke hükümdar ve oğullarının ortak malıdır. Mülk padişahındır. Burada hep dikkat ederseniz ülke yönetiminin bir kişiye ait olması şeklinde bir küçülme olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada amaçlanan şey merkezi otoriteyi güçlü tutmak, yani mutlak otoriteyi güçlendirmektir. Hükümdar ailesi derken rakam daha fazla olur. Buradaki insan sayısı daha fazla olur. Padişah ve oğullarının malı olunca daha az olur. Mülk padişahındır deyince tek bir kişinin. Dolayısıyla hep burada amaçlanan şey mutlak otoriteyi güçlendirmektir. Cevap A seçeneği. Sorumuzun öncülüğünde Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye nasihatinden bir bölüm alınmış. Bu bölüme bakılarak hangi özelliği taşıdığı söylenemez denmiş. Adil olma özelliğini evet taşıyor çünkü adaletten bahsediyor öncülümüzde. Adalet sana yakışır diyor. Bu adil olmaktır. Halkı sevmekten evet bahsediyor. Özellikle son kısımda insanı yaşat ki devlet yaşasın. Halkı sevmeden bu olmaz. Sabırlı olmak, uysal ol diyor. Uysal olmak sabırlı olabilir. Hoşgörülü olmak, evet insanlara karşı bağışlayıcı olmak, hoşgörülü olmak demektir. Ama halkı yönetime katmakla alakalı yukarıda bir söz yok. Cevabımız E seçeneği. Öncülümüzde denmiş ki Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin deneyim kazanmaları amacıyla sancaklara yönetici olarak görevlendirilirlerdi. Yukarıdaki numaralandırılmış yerlerden hangisinde Osmanlı şehzadelerinin yönetici olarak görevlendirildiği söylenemez? Osmanlı'da şehzade şehirleri var. Şehzadelerin görev yaptığı şehirler var. Bunlardan bir tanesi Bursa, Kütahya.
Burası daha çok Kütahya gibi duruyor. Bir tanesi arkadaşlar Manisa, bir tanesi Konya, bir tanesi Trabzon'dur. Dolayısıyla buralarda şehzadeler deneyim kazanmak için gönderilmiş. Ama Edirne'de böyle bir olay olduğunu bilmiyoruz. Bundan dolayı cevabımız A seçeneği.
Birun'daki görevlilerin yer aldığı yukarıdaki tabloda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Gelecekle ilgili tahminlerde bulunan kişi arkadaşlar müneccim başıdır. Şıklara baktığımızda zaten diğer seçenekleri elemiş olduk. Harem-i Hümayun'un masrafları ile ilgilenen kişi ise Hazinedar Ağa. Bakın adı üzerinde arkadaşlar, hazineyi gördüğünüz zaman aklınıza masraflar gelebilir. Saltanat sancaklarından sorumlu olan kişi ise Emiri Alem'dir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır.